Hoş geldiniz ablacığım.
Çok mutluyum Nilgün, çok!
Ay, şey...
İyi geceler. Hiç ummadığınız zamanlar karşınıza çıkıyorum değil mi? Şinasi Bey'in teşekkürlerini bildirmek için sizi rahatsız ettim. Üzerinize aldığınız işi bu kadar çabuk başardığınız için çok memnunlar. Size geri kalan paranızı getirdim. Bu iş bitti sayılır artık.
Ee, şey... Şu anda paraya ihtiyacım yok, kalsın.
Paranın hiçbir zaman reddedilemeyeceğini siz benden daha iyi bilirsiniz Semra Hanım. İyi geceler.
Bir şey ister misiniz? İçki?
Selim bir gün gerçeği öğrenirse ölmeyi, bu anı yaşamaya tercih ederim.
Demek onu bu kadar çok seviyorsunuz.
Düşünemeyeceğin kadar.
Sizin bir erkeğe bu kadar bağlanacağınıza bir türlü inanamıyorum.
Bağlandım ve seviyorum. Ama ne yazık ki mutluluğumuz uzun sürmeyecek. Yaşadığım hayatın iğrençliğinden nefret ediyorum şimdi.
Her şeyi kendisine anlatsanız acaba...
Neyi anlatayım? Bir fahişe olduğumu mu?
Peki, ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ondan ayrılacak gücüm yok Nilgün. Ne olursa olsun sonuna kadar gideceğim.
Bana vereceğin müjdeyi bayağı merak ettim. Nedir bakalım?
Evlenmeye karar verdim baba.
Evlenmeye mi?
Evet.
Çok sevindim ama gene...
Gene yanlış bir şey yapma diyeceksin. Hayır baba. Paris'teki olay çocukluktan başka bir şey değildi. Şimdi birini sevmenin ne demek olduğunu anladım. Sevdiğim insanla mutlu olmak istiyorum.
Peki, kendisini tanır mıyım?
Hayır. Ama eminim tanıyınca çok seveceksiniz.
Kimdir? Hangi ailenin kızıdır?
Adı Semra. Semra Ural.
Selim benimle evlenmek istediğini mi söyledi?
Evet, dün söylemiş.
Doğru mu söylüyorsunuz?
Evet. Selim Bey size deli gibi aşık. Biz onu bir felaketten kurtaralım derken, elimizle düşünemeyeceğimiz daha büyük bir felakete sürükledik.
Bu büyük felaket benimle evlenmek istemesi mi?
Yavrum, duruma soğukkanlılıkla bakalım. Selim'den evvelki yaşamını, bir de bu işe ne şartlarla başladığını düşün.
Bir adamı sevdiğinden ayırmak için para karşılığında bir tuzak. Fakat Ne yazık ki kendi kurduğum tuzağa kendim düştüm. Evet. Ben kötü bir kadınım. Ama Tanrı bile pişmanlık getirenleri affediyor. Siz de beni affedin. Onu elimden almayın. Beni Selim'den ayırmayın.
Selim sizinle evlenemez. Soylu bir aileye mensuptur. Eğer sizinle evlenmek gibi bir çılgınlığa kalkarsa, bütün maddi ve manevi dayanaklarını kaybeder. Babası onu reddeder, mirasından mahrum bırakır. Onu gerçekten seviyorsanız, ayrılmalısınız Selim'den. Başka çıkar yol yok.
Ayrılamam ondan. Selim'den ayrılmak ölüm demektir benim için.
Öyleyse Selim'i sizden ayırmak için gereken tedbirleri biz almak zorunda kalacağız. Üzgünüm.